Öğretmenim gidiyoruz.
Aynen.
Yakın yolculuk.
Aynen. Tahmini varış süresi on beş dakika.
Astra'ya çarpmayalım lütfen.
Nasıl bu akşam attığım video iyi izleniyor değil mi?
Sava, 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 Savaş abimiz var.
Ha.
Gır, güzel gır gır ya.
Aynen.
Bazı denyolar yine ciddiye alıyor ama gır gır bu video yani. Savaş Hoca yani espri yapıyoruz işte.
Ha.
Yani doğrulu payı da var aslında ama.
Yani.
<laughs>
<laughs>
Ha.
Yani bir sikim biliyormuş gibi amına koyuyor, anlıyor musun? Ah, böyle şey yapma öyle.
Aynen.
Neymiş Türkiye'ye gelmeyecek. Gelme amına koyayım.
Ha.
Ya şimdi sanki milletin sikinde yani. Yine bir lavun biri yorum yazmış ona, tamam mı?
Ha.
Yani diyor sen diyor Savaş Hoca'yı diyor değerlendirecek adam değilsin. Ya amına koyayım değerlendirsem ne olur, değerlendirmesem ne olur?
Yani yani herhalde canım abi.
Yani benim ne işime yarar Savaş Hoca?
O kadar.
Ha işin gırgırıyla devam ediyoruz yani.
Aynen.
Ha bana göre de bir sikim biliyor mu bilmiyor amına koyayım.
O kadar okudum okul okumuş ama.
Yani, yani onun anlattıklarını ben de anlatırım.
Değil mi?
Ezberle bir sayfa, dümenden anlat. Kim ne sikim anlıyor ki yani?
Yani.
Mesela adam diyor ki ya B C A ne iş yarar? Nasıl kullanılır? Abi B C A nasıl kullanılır? Bunu bilmeyen adam amcık ağzıdır bana göre.
Aynen. Üstü kutusunun üstünde yazıyor amına.
Suya karıştırıp içersin. Bak.
Kutusunda yazıyor zaten de.
Ya suya karıştırıp içersin bak.
Evet.
İkincisi ne işe yarar? En önemlisi ekonomiye katkın olur. Bu iş yapan insanlara para kazandırır.
Aynen. <laughs> E, ikinci işe yarama sebebi de o.
Anlıyor musun? <laughs> Yani.
<laughs>
Ha üçüncü de adam vardı ki ya çok e, işe yarıyor diyor. E, adam var bir sikime yaramadı diyor.
Aynen.
E, falan filan. Ama şimdi adam şimdi mesela onu öyle bir anlatıyor ki sanki amına koyup atomu parçalamış gibi.
Aynen. Ya öyle maalesef.
<laughs> Yani öyle işte X kromozomları rampa yukarı çıktı. Anasının amı kromozomları dereye düştü. Öbürü bile. Lan de ki yani bu böyle böyle bir ince kas geliştirebilir. Ee, suya karıştırıp için işte amına.
Değil mi?
Eline almış adam e, sopayı tahtada yarım saat onu anlatıyor.
Ee,
Millet, millet de böyle amcık gibi dinliyor. Ne anlatıyorum be oğlum ya?
ya işte adam anlatıyor da.
Yani bedava mevzular.
Biz de bir tane öyle tahta yapalım mı amına koyayım? Tahta karşısında anlatalım.
Ya ben onu yapacağım zaten.
Ha, bir tane öğretmen tahtası gibi tam da öğretmenim olursun zaten.
Ya.
<laughs>
Ben onu şimdi evde yapacağım. Böyle güzel beyaz bir şey buldum.
Beyaz bir tahta ha.
Ya yaz, yazacağım, söveceğim. Yazacağım, söveceğim. Bak kreatin ne işe yarar ya?
Yaz yaz söyleyeceğim desene.
Yani.
<laughs> Yemin ediyorum on numaralı. Savaş Cemil'in şeylerden daha güzel olur anasını satayım. Anlatım videolarından.
Yani.
<laughs> Anlat anlat sen. Tahtada.
Adam şimdi geçen Amerika'da yine bir lavuk var, tamam mı?
Amerika'da da lavuk çok vallahi galiba.
Yani çok.
<laughs>
Ama şimdi bizim millet de lavuk.
Amcık anlıyor musun? Yani kimse kusura bakmasın da.
Evet. Evet.
Adam mesela Audi'yi tanıtıyor, tamam mı? Amerika'da diyor Audi. Ya bu amını siktiğim Audi'si dünyanın her yerinde aynı yani.
Yani.
Aşağı yukarı. Hani modeli X kıl modeli bilmem ne modeli. Hani bilmem ya ben. Böyle denk geldim dedim bir bakayım lavuk ne anlatıyor. Adam mesela Audi'yi tanıtıyor. Abi üç ay önce adamı beş yüz bin insan izlemiş.
Evet.
Bak adamda bir kabiliyet, bir uğraş, hiçbir şey yok amına koyayım.
Yani.
Arabayı bir oruç çocuğunun biri yapmış.
Aynen.
O adam onu anlatıyor işte, dört tekeri var. Kapıları saç. E, tavanı açılıyor. Motoru dört silindir veya altı silindir.
Evet.
E, işte gece görüşü nasıl sağlanıyor? Farlarla sağlanıyor. Falan filan. Yani her amcık ağzı anlatabileceği bir şey. Adam üç ayda beş yüz bin izliyorlar, anlıyor musun? Yani bedava bir mevzu ya. Bunu niye izliyorsun amına koyayım? Ben anlamış değilim ya.
Abi kırmızı ışıkta geçti. <laughs> Harbiden kırmızı kırmızı geçiyor. Önüne bakmıyor yemin ediyorum. Şu camı da kapat da.
Yok ben onu gördüm oğlum.
Gördün mü? Sa- sarıydı geçtik yani.
Sen rahat ol.
Tam sarıdan kırmızıya yanıyordu.
Biz öyle, biz öyle e, deniz aşırı ülkelerdeki adamlar gibi öyle amın düdüğü değiliz yani.
<laughs>
Aynı anda iki üç yere. Hani birçok kişi bir adam yerine koymuyor ama aynı anda iki üç yeri ben kontrol ederim yani.
Aynen. Değil mi?
Sen rahat ol.
<laughs> Aynen. Sen karışmasan lan hocam. Bırak kırmızıdan mı geçiyor? Bilir o işini.
Ha. Kırmızıda geçme ne oğlum? Ha bazen de geçirir amına koyayım. Yani çok önemli değil.
E yerine göre değil mi?
Yani arkadaşlar. Yine ne anlatıyorduk? Yani bu tip mevzular, anlıyor musun? Adam Amerika'dan e, Türkiye'de para kazanır Türk seyircisiyle ama Amerika'yı, e, Amerika Türkiye'yi kötüler, e, Türklerden para kazanır. Hani bizim millette öyle bir şey.
Maalesef.
Yani madem ki Audi'yi sen çok e, tanımak istiyorsun, Audi diye gir amına, Audi'nin zaten fabrikası o teknik özelliklerini veriyor. Hani millete mevzu bak işte Amerika'da Audi biniyorum ayağa.
Aynen. Ya işte video çekiyorlar da dümenden.
Ya sen ya ama dümendenmiş yani, bir kabiliyet yok, bir uğraş yok ya.
Dümenden, dümen değil. Dümen tabii canım.
Yani şimdi biz mesela sağa sola sallıyoruz, video yapıyoruz. Ona bir kafa yoruyorum icabı da bir ince.
Değil mi?
Hani kime sallayayım, mevzuya nasıl gireyim.
<laughs>
Ama onda öyle bir şey yok. Hazır bir mevzu. Ha şimdi bazı arkadaşlar da video atıyor mesela.
Aynen.
Ya işte cinayet sebebi nedir?
Ha.
Ya amına koyayım, sen cinayet işlememişsin.
Hayatında hiç.
Senin geçerli bir, geçerli bir cinayet sebebin yok. Filmden almış koymuş. İşte cinayet sebebi nedir? E bunu da şimdi adamlar seyrediyor amına koyayım yani. E git oğlum filmini seyret.
O kadar.
Amına koyduğumun. Yani YouTube'da niye seyrediyorsun?
Öğretmenim benim ya.
Ha şimdi biri diyecek ki ya birilerine ateş ediyor.
Ne diyorsun canım?
Ha yani bu e, cinayet sebebi ayağı.
Ha. Aynen.
Hani merak ettim bir din hani e, bilgi dağarcığımız çoğalsın diye seyrediyoruz ya. Ya bir filmi atmış adam.
Aynen.
Ya bedava bir mevzu. Çocuk küçüklüğünde ezilmiş. Anlıyor musun?
Ee, dışlanmış, büyümüş. Efendime sana söyleyeyim, e, e, katil olmuş. Ulan biz çocukluğumuzdan daha askerden gelene kadar ezildik amına koyayım. Okula giden kadar evde baba ana döver.
Değil mi?
Okula gidersin öğretmen hayatını siker. Askere gittik on sekiz ay dayak yedik. Biz katil olmadık amına koyayım.
Yani.
Yani her dayak yiyen bu ülkede katil olsa millet birbirini sikerdi. Yani.
Tabii tabii bu ülkede dayak çok var yani değil mi Kadir abi?
Ya bizim zamanımızda vardı tabii ya.
Şimdi yok ama o kadar ha.
Ya şimdi yoktur tabii yani. Ee, ilkokulda çocuklara pat küt odundan döven ben hiç duymadım yani.
Olmaz da zaten.
Abi bizi böyle odundan döverdiler amına koyayım ilkokulda ya.
Hocalar da hiç acımadı bak ha.
Süpürge. Ya anasını sikerdi bana. Vurdu mu uzatırdı. Hani gidip babana desen amına koyayım bir de baban döversen.
Evde niye dövdü hocam diye.
Yani kaçacak. Hani gitsen diyelim e, karakola şikayet etsen bir de polis döver seni. Yani şimdi on iki yaşında bir çocuk babasını şikayet etse babasını evden uzaklaştırıyor.
<laughs> Aynen.
O zaman yani nereye şikayet edersen et kesin dayak yiyorsun amına koyayım.
Hiç dayaktan kaçarma kaçma hiç yok.
<laughs> Öyle bir durum var ya. He. Öyle bir durum arkadaşlar. Garson geldi dedi abi ne içersin? Dedim ben maden suyu limonlu olsa iyi olur dedi.
Hı.
İyi dedi. Arkadaşlar tamam dedi abi. Ben de aynısından içeyim dedi. Abi geldi. Neyse çıkıyoruz. O ara bir telefon geldi. Bir yere gitmemiz gerekti falan. E, maden sudan içtik. Çıktık dedim kaç para? Bir adisyon geldi. Ananı sikeyim otuz lira.
Maden suyuyla limon ha.
<laughs> Bak şimdi yemin ediyorum ha.
Eyvah eyvah eyvah. Bu pahalı. Kaç sene önce?
Ya iki sene yok bile ya.
Anladım. İyi para.
Bu bizim e, Yeni Cuma Camii'nin arkasında kafeler var.
Orada mı?
Abi.
Hı.
Dedim oğlum bu nasıl bir adam sikmek amına koyayım ya. Maden suyunu ben o zaman bir liraya satıyorum salonda. Alınışı elli kuruş.
Polis var.
Maskeleri takın amına koyayım, polis var. <laughs> Videodayız. Kemer memer bir sik yok, eyvah eyvah.
Kardeşim.
Maske kemer tak abi. Ver abi ben kemeri tamam tutayım.
Taktık.
Tamam kemeri tutuyorum ben, sen sür.
Oğlum bizi almasalar bari lan. İyi salıyor. Siktir.
Eyvah eyvah eyvah. Ne der Kadir abi?
Nakliyeciyiz abi. Yük taşımaya gidiyoruz. Kadir abi kurtar bizi.
Şu kemeri takamadım daha. Tak tak çaktırmadan çek.
Tamam ne?
<laughs>
Oğlum orada var daha amına koyduğum şeyi.
Çek şunu da ver. Ver şunu amına koyayım da. Nasıl? Sana mı takacağım bunu sadece?
Kardeşim bunu takmaya kalkarsak sana saplanır ama bu.
Tamam öyle kalsın işte.
Kardeşim aynasızlar tarafından çevrildik.
Öyle kalsın, polis aynasızlar bizi bastı arkadaşlar.
Aynasızlar tarafından çevrildik.
Tamam çaktırmadan çekebilirsen çek. Kendini çek, kendini çek. Çıkar şunu da, çıkar şunu. Takarsın da, çıkar şunu.
Doğru mu? Yok bak bakayım bana. Sizin de kırmızı ışık ihlaliniz var. Siz de şu B M W'nin yanına doğru.
Ne haliniz var dedim.
Kırmızı ışık ihlali.
De, de, dedim ben sana kırmızı ışıktan geçtin diye.
Geçti az önce kırmızı ışıkta.
Arkadaşlar kameramandan kaçmaz.
Ha.
Kırmızı ışıkta geçtiğimizi ben gördüm.
Kırmızı ışıkta geçtiğimizi söyledik ama polisler durdu.
Arkadaşlar reddetti. <laughs> Kadir abi polisleri harcamaya gitti şu an. Gözüküyor mu?
Gel çaktırmadan çekelim amına koyayım gel.
Bak gidiyor oraya. Gidiyor oraya.
Gel çaktırmadan çekelim.
Abi gitmeyelim oraya şimdi.
Arka kamerayı al. Arka kamerayı al. Ama polisi çekmek de olmaz amına koyayım.
Polis, polis yok kanka. Yemez. Sikerler bizi orada.
Abi nasıl gördüler bizi ya? Ne güzel gidiyorduk.
Ben de anlamadım ki. Ya muhtemelen bir yere cihaz kurdu onlar. Ama bravo, çok iyi saklanmışlar.
Çok iyiler. Şurada geçtin mi burada yerleştiriyorlar. <laughs> Orada geçiyorsun burada yerleştiriyorlar.
<laughs> Yani daha bir kilometre gidemeden yerleştirdiler bize.
Kadir öğretmen şeyde. <laughs> Yolculukta. Yan taraf boş. Polislerle pazarlıkta.
Kadir abi.
Vallahi moral motivasyon sıfır amına koyayım ha. Moral motivasyon hiçbir şey kalmadı Kadir abi de yemin ediyorum.
<laughs> Arkadaşlar trafik kurallarına mutlaka uyun.
Aynen. Biz uyumadık, siz uyumayın, bak cezayı yiyoruz şimdi.
Uymamazlık yapmayın. Yani tuttuğunu sikiyorlar, <laughs> acımıyorlar.
Aha.
Oğlum yalan mı konuşuyoruz amına koyayım?
Harbiden kesmişler lan.
üç yüz on dört lira yüz elli lira olarak paylaşacağız onu.
<laughs> Eyvah eyvah eyvah.
Aha.
Eyvah. Bize de girdi Cemil. Girelim. Maskesizlikten mi kırmızı ışıktan mı?
Kırmızı ışıklar.
Arkadaşlar trafik kurallarına uyun arkadaşlar.
Hani kırmızı ışıktan arada geçilebilirdi öğretmenim. üç yüz on dört lira. Ulan nasıl pusuya yatmışlar lan, oradan geçeni burada tutuyorlar ha.
Yani aynen.
Ama abi devletin kasasına gidiyor. Bence şey yapmaya gerek yok.
Yani hiç sıkıntı yok.
<laughs>
Önce bir söverim. Bak yemin ediyorum söverim.
Niye?
Ondan sonra da tebrik ederim. Nasıl yakaladın onu? Bravo derim ya.
<laughs> Çek çek.
Tamam mı? Çünkü biz biliyorsun kırmızıyı e, söndü ben geçmiştim. Yani ama onu beklesen yakalayamazsın öyle.
Hadi, demek ki takip ediyorlar oradan ha.
Ha.
Pusuya yatmışlar amına koyayım. Orada.
Hani şunu diyebilir. Tamam ya geçsin gitsin ona.
Aynen.
Çünkü kırmızıyla sarı arasında geçmiş.
<laughs> Tabii tabii.
Önce onu söverim, ondan sonra da tebrik ederim.
<laughs> Kadir abi hiç belli etmesen de çok kızgınsın gibi geliyor bana şu an. Yani çok belli.
Yo, yo vallahi değil. Sonuçta bunu iki yüz elli lira olarak ödeyeceğim.
Aynen.
Erken ödüyorsun ya, ödediğin zaman.
Aynen. Erken dediğin zaman aynen.
Geçmeyeceksin abi kırmızı. Geçerse adama geçirirler.
Yani.
<laughs> Az önce dedi ki, videonun başında dedi ki ya arada da geçilebilir falan da. Demek ki şimdi geçilmiyormuş abi.
Ya şimdi orada adam olmasa, ben şimdi herkes öyle geçiyor.
Ha.
Ha bu haklı olduğumuz anlamına gelmez.
Tabii.
Şimdi burada takıldığım olay, o saniyelik olayı nasıl yakaladın? Polis için diyorum.
Aynen. Helal olsun.
Şimdi radar olsa tamam, adam şak diye çekiyor onu.
Aynen helal olsun.
Kaçar yok.
Helal olsun ne diyeyim. Demek ki orada biri bekliyor. Geçeni görüyor, onlar ileride durduruyorlar plakadan.
Aynen öyle yap.
Pusu yapıyorlar çünkü iki kilometre gittik öyle kestiler bizi.
Ama ben sana bir şey diyeyim bak. O polis kesinlikle ondan mı? Daha önce de bana orada bir ceza yazdılar.
Ee, sol şeritte sağ şeride geçtiğim için.
Evet.
Anlıyor musun?
Aynen.
Ya şimdi polise dedim ki demin. Dedim ya oradan oraya geçmek serbest mi? E, serbest dedi. E niye dedi bana ceza yazdı o zaman? Geçen ay. Vallahi bilmem abi dedi. Dedi.
Haksız yere mi yazdı geçen?
Haksız yere yazdı tabii. Yani ben şimdi bak şimdi ben e, soldan gidiyorum. Döneceğim bu tarafa doğru.
Aynen.
Sağa geçiyorum, şak bana yapıştırmış. Soldan sağa geçiş diyor. Ben hep soldan mı gitmem lazım?
Yani herhalde canım.
Yani.
E sağa döneceğim işte desene.
Ha, haklı olarak ceza yazdı ama lafımız yok. Şimdi adam haklı.
Aynen. Ona bir şey diyebilir miyiz? Hayır.
Yani.
Ama büyük pusu kurmuşlar, ben sana diyeyim. Vallahi büyük, <laughs> büyük pusu.
Harbiden bak ayıkamadık bile ya.
Biz bile yani şakalaşıyorduk az önce anasını satayım beş dakika önce.
Ya hiçbir şey yoktu ki orada.
Ya işte sarıyı da geçti, kırmızı da geçti, gırgır yapıyorduk kendi kendimize. Adamlar tak yerleştirdi <laughs> elli metre sonra. Bir iki kilometre sonra.
Yani de- devlete boşuna baba demiyoruz kardeşim.
Aynen.
Yok burada haklı, buna bir şey demiyorum.
Değil mi?
Nasıl yakaladın onu saniyelik amına koyayım ya?
Aynen. Sağ.
Hani bir kırmızı yanan net de sen geçersin, öyle mi geçtik biz yoksa?
Hayır hayır. Sarı ile kırmızı arası geçti.
Ha, ya tam böyle bitmek üzere. Onu nasıl yakaladın amına koyayım ya?
Aynen.
<laughs> Atakan ışıkları ışıkları kolla bir ceza daha yemeyelim. Bugünkü, bugünkü antrenman çok pahalıya patlayacak bize.
Aynen aynen. Vallahi billahi amına koyayım zaten kaçak antrenman yapıyor çıktı. Kaçak antrenmanın cezası çıktı Kadir abi.
Bir, bir de orada yakalandık mı şak bir de orada yakalandık.
<laughs> Aynen. Abi demek ki kaçak antrenman yapmayacağım. Ben buradan bunu anladım ya.
Aynen.
Artık Kadir abiye giren hepimize girdi Cemil. Üçe böleceğiz o parayı.
Ben niye biliyorum?
Ay bana ne abi amına koyayım.
Oğlum ben, ben gariban bir kameramanım amına koyayım ya.
Kameramansın oğlum, bana ne? Kameraman kameraman ödeyeceksin. Üçe böleceğiz onu, ayıp olur Kadir abi.
Sikerim patronum sensin lan.
Yani.
Nereden buradan mı dönüyoruz abi?
Evet.
Aynen. Yukarı çıkacağız.
Arkadan ses geliyor.
Gel bir şey olmaz. Kors şeyden, dorseden geliyor. İyi ama koronadan moronadan maskeden yan yana oturmadan falan bir şey demedim. Üç kişi oturmaya da laf saksa sokar. Bu, bu, buna da ceza keseceğim dese üç kişi niye oturuyoruz? Onu mecbur sike sike bölmek zorunda kalırdık Cemil. Onun çaresi yok.
Ya onu sıyırdık oğlum şey, şey diyoruz.
<laughs> Onun çaresi yok. <laughs>
Nakliyeciyiz abi biz, Kadir abinin elemanlarıyız. <laughs>
Bir şekil yapacaktık aynen de.
Abi yük almaya gidiyoruz abi.
Ay.
Neyse kardeşim ya, cezamız neyse öderiz, sıkıntı yok.
beş altı dolar da bundan gelir bu akşam.
Gelir tabii.
Allah bir bereket versin.
Kadir abi bunun için e, şey seviyor yani. E, ülkemizi çok seviyor. Dolardan YouTube'dan basıyor parayı abi. Anladın mı? Dolarda yükseldim mi? Ülkemiz çok güzel, benim vatanım milletim Kadir abi.
Yani.
<laughs>
Şak diye geçiyor yakalayın.
Ama bir laf vardır ya, tecavüz kaçınılmazsa
<laughs> Değil mi?
<laughs> Zevk almaya bak.
Zevk alacak.
kaldırmacağını zevk alıyoruz abi.
Aynen.
Şimdi biz de güzel bir anı oldu. İzmit'ten geliyoruz, spor yapacağız.
<laughs> Aynen.
E, lak diye bize geçiriyor yavşağım.
Geçirdiler. Aynen. <laughs> Kaçak e, şeye gidiyorduk. E, antrenmana.
Ya amına sikeyim, üç yüz kırk lira da ne ya? Ulan şuraya bir yüz lira helal verelim ya.
Çok. <laughs> Yüz lira sıkıştırsak.
Bak yüz lira olsa var ya aslında devlet sürümden de çok kazanır.
<laughs>
Yine kırmızı mırmızı siklemez. Lak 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 geçer.
Sürümden de kazan.
Hani devlette de şey yok mesela, ticari zeka yok.
<laughs> Sürümden kazanabilir yani bu kırmızı ışık olan.
Yani.
Ya aslında onu istiyorlardır da bazı şeylerden yapamıyorlardır.
Aynen.
Abi şimdi milleti bir bırakacaksın, tamam mı?
Ha.
Ee, bir alıştıracaksın. Ulan kırmızıdan geçiyoruz, kimse bir şey demiyor ya. Bir zaman sonra ona alışacak ya millet.
Bir yerleştirmeye başlayacaksın.
Abi yerleştirmeye başlayacaksın abi.
Çat çat çat.
Günde üç yüz beş yüz bin kişiye.
Aynen.
Ben bu yuvacı bu kadar şey bilmiyordum ya. Neresine
Oğlum daha
Yuvacık değil oğlum burası.
geldik yuvacı?
çıkacağız ha orası.
Daha çıkacağız mı?
Bahçecik oğlum burası.
Daha ne? on beş kilometre daha yolumuz var oğlum.
Ha sen ne anlatıyorsun? Seni kameraman diye tutmadık biz sik diye amına
He.
Abi <laughs> Abi yaylaya çıktık ya.
koyayım. Ha.
İnönü yaylasına yaklaşmışızdır biz burada.
Yok lan İnönü Yaylası öbür tarafta.
Bir ara sen geldin mi biz de oraya yaylaya? Sen yok.
Gittim. Ha, biz Ali abiyle beraber gittik ikimiz.
Yok. Biz de senden sonra gittik ya.
Kadir abinin oğluyla.
Kocaeli'den çıktık, Sakarya'dan indik.
Ha ha ha.
<laughs> Yanlış yollarda.
Halil'lerle, Halil'lerle gitmediniz mi?
Ee, üç, üç, kaç, kaç saat? üç saat gittik. dört saate geri geldik.
Aynen.
Kimden gittiniz oraya?
O bir lavuklarla.
Arkadaşlarla.
Bizim o evdeki geçen e, çay kahve ısmarlayan lavuklar var ya. Ha onlarla.
He.
Benim tayfa ya.
Bu Erdoğan'dan şey iniyorsun zaten be.
Şuradan şuradan az ileriden arkaya sapacağız. Spor salonuna geldik arkası. Bu şeyin arkası.
Abi işin sıkıntılı tarafı Kocaeli'den gittik oraya da Sakarya'dan dönmemiz biraz sıkıntı oldu.
Aynen.
Niye?
Ya yol şaşırdık.
Sakarya'ya gitmişler ya. İnönü Yaylası'na gidip Sakarya'dan ta geride geldik.
Ya amına koyayım, Sakarya'ya kadar gittiniz, oradan nasıl yolu şaşırdınız onu anlamadım.
Buradan yukarı sağa geldik spor salonuna.
Sonra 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 geldik abi.
Neyle gittiniz, bisikletten mi?
Or Herkes oruçlu mu?
Yo şöyle.
Sen oruçlu musun?
Ben oruçluyum.
Sen?
Arabayla gittik.
Sende var mı oruç?
Aha.
Ulan nasıl o idman yapacağız anasını satayım? Sen nasıl çekeceksin kamerayı?
Ya ne idmanı ya, dümenden bir idman yapacağız be oğlum.
Tamam o zaman.
Sanki amına koyayım yani. Ben sana göstereceğim, sen yapacaksın.
Mister Olympia'lık bir idman yapmayacak mıydık?
Ya yok be oğlum, ne Ramazan'da ne Mister Olimpiyası amına koyayım. Ali Lavuğu da burada yok ki amına koyayım.
<laughs> Ali abim benim. Kadir abim öğretmenimin çocuğu.
Yok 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 mu bisikleti buralarda?
<laughs> Ali o da orada gidiyor. <laughs> Ay.
Tamam bakalım ben iniyorum şimdi, hadi kapatıyorum yayın.
Dur lan dur. Devam oğlum çekime.
Yayın yayın niye ya?
Ya, ya, canlı yayına devam. Dur.
Ha, peki o zaman.
Ali abi.
Burada yok, harbiden sikerim belasını ha.
Buradadır buradadır.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor.
<laughs> Eyvah eyvah. E sen niye onu önceden aramadın?
Aradım.
Ha dedin mi böyle böyle sonra?
Yarım saat bir saat sonra oradayız dedi.
Ne dedi?
Tamam dedi, gelin dedi.
Bak zoom'la yaptırıyorum kardeşim seni. Seni böyle full H D çekebilirim suratını.
Yok gerek yok.
Peki.
Yeni sabah sakal tıraşı yaptım, bir iki yer kesmiş olabilirim.
Ne kadar şöyle, şöyle bir selfie çekelim seninle ya şöyle. Hı? İşlerim çok sağ ol.
Tamam kapat kontağı Kadir abi, yapacak bir şey yok. Burada bekleyeceğiz.
Neyini bekleyeceksin amına koyayım gelecek.
Gelir adam da on dakikaya.
Ya gel, ne biliyorum geleceğini, ben bir saat önce demiştim ona. Kim bilir nereye gitti o amcık. Bastık işte.
İçeride olmasın, kapı kilitli gibi duruyor olmasın. Bir bakalım şuna ya, içeridedir belki adam. Cemil in aşağı, basma kapama, çıkın lan. İçeride bence o ya. İçeride çok telefon çekmiyor zaten. Sen dediysen gelmiştir abi o be.
Gelmez o. Ya gelmiş de geç kaldıysan gitmiş. Ali!
Salon açık şekilde.
Ali! Bu siktir açık bırakıp gitmişler.
<laughs> Halk halkınıza bu kadar güveniyorsunuz burada.
Açık bırakmış ya.
Yok salon kapalı zaten ya.
Salon kapalı, kapılar açık, Ali abi yok.
Yani şurada adamın biri gelse bu salonu boşaltır anasını satayım. Işıkları açsana Atakan.
Açarız, acele etme.
Tamam, bitiriyorum burada kaydı.
Ha, kameraya otur çek, ben kameraya kurayım.
Bitir amına koyayım ya. Hadi çabuk olun da çabuk gidelim oğlum.